Bak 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 görüyor musun? Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır. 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 Hayır yok, hiçbir şey yok. Nedir bu yaptığınız ya? Evet ya. Ayıp yani. Gidin başka üç tane o başından Vallahi ayıp ya. Yani. Ne? Ne? Vallahi şey ya. Hadi. Ayıp ya, abi bizim abi. oyumuzla geliyorsunuz siz kardeşim. Sevimsiz şey. Aha. Başka da ne şey var. Tam siz bize aparti ya, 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 ya sen ne anlatsan. ne ya, ya de, bilmem ne. Ya, ya. Ya. ya müziğini kesemezsiniz siz ya. Dikkat edersiniz anlamıyorsunuz tabii siz böyle müzikten. Anlamıyorsunuz tabii böyle müzikten. Anlamadınız ya söylüyoruz size laf laf. Laf söylüyoruz. Hayır. Pazartesi günü gideceğim. Meclis de ayıp denen bir şey var konser gibi bir şey bu konser gibi bir şey bu ne yapacak bir şey değil burada kardeşim ya yani. biz ne ya, ismi ya? ya? ne işine bu önce görevinizi bilin tabii köyde AKP geldi haberinizi bozmayın ya ayıp bir şey ya ayıp bir şey adamlar müstakil ayıp de denen bir şey var Hayır Hayır adamlar burada siz bunları kesene sen bağırdın ne işi ne söylüyorsun annem bağırmak sözlüğü olmaz mi olur Anlayın Hayır, diye bu bu ya. Anlayın. Siz asla bağırdınız. Ben burada iş portajılık yapmıyorum. Bağırmak ses ne Anlayın diye. Anlayın diye söylüyoruz bari. Bu kadar insan istiyor Aynı bir tek sen istemiyorsun. Ne diyorsun kardeşim sen ya? Ayıp denen bir şey var ya. Ne diyorsun? Biz bunu şey yapmayalım. Ana herse pazartesi görüşeceğiz. Pazartesi görüşeceğiz. Tamam. Niye çekiyorsun sen? Görüşeceğiz pazartesi. Niye çekiyorsun ya? Haber hadi. Görüşeceğiz pazartesi. Allah Allah. Yayınlanan haber ne Çekme. Çekme. Ben... ama sizin yetkinizde de olan bir şey değil. Çekip çekip. Tamam lütfen. evladım Ceyre. da git sen AKP'nin filmlerini çek. Hadi köy filmlerini ya, çek. Bazen lütfen hatan. Lütfen. Çekme şeyini siz nasıl lütfen. bakın engel. Ben çekilmesi ya. istemiyorum. Ne? tamam ben sizi çekmiyorum. Biz burada Artık. tartışıyorsak tamam, çekilmesi istemiyoruz. Artık. Tamam. Artık. Tamam Tam kameraya müdahale etmezsen sevinirim. Hangi gazeteye vereceksin bunu? Ya gazeteyle alakası yok hanımefendi lütfen sakin olur musunuz? Biz işimiz görevimizi şey yapalım. haber ajansı? E, i̇yi haber ajansı. İyi işte. Bir e, Kadıköy'de İlhas'ın işi yok. Hadi. Hadi. Hadi evladım hadi. Seni üzmek istemem ama hadi. hadi. Çekme. Çek Çekme. Aşın. Aşın. biz resim vermeyiz. Çekme. Aşın. Sakin ol. Kadıköy'den ilhasını ilhasını hadi defol. Aşın. Sakin ol. Başlıyoruz AK Parti'nin ol. Sakin